Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda MHRS e-posta adresi nasıl değiştirilir bunu göstereceğiz. MHRS vatandaşların Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastaneler ile ağız ve diş sağlığı merkezleri ve aile hekimlerini Alo 182 arayarak canlı operatörlerden, web üzerinden ya da MHRS mobil uygulamasından kendilerine istedikleri hastane ve hekimden randevu alabilecekleri bir sistemdir. MHRS e-posta değiştirme. Öncelikle uygulamamıza giriş yapıyoruz. Yeni bir e-posta adresi ekleyeceğiz. Kullanmadığımız e-posta adresini sileceğiz. Uygulamada en altta menü görseline tıklıyoruz. Daha sonra profil tıkladık. İletişim bilgileri yazan yere geliyoruz. Eski e-postamız, e-posta bilgileri düzenle kısmına tıkladık. E-posta adresi ekle tıklıyoruz. Yeni e-posta adresimizi yazacağız. Daha sonra eski e-posta adresimizi sileceğiz. E-posta tipini seçiyoruz. Kendi e-postası, yakını, ebeveyn e-postası, kendi e-postası ve kaydet. İşlem başarılı. Tamam diyoruz. Şimdi onaylama işlemine geçiyoruz. Doğrulama kodu gönder. Doğrulama işlemleri mail adresine gönderilen doğrulama kodunu giriniz. Mailimiz geldi. Gmail'imize gelen doğrulama kodunu kopyalıyoruz. Kopyaladığımız doğrulama kodunu yapıştırdık. Onayla. İşlem başarılı. Tamam. Şimdi yeni kullandığımız e-posta adresini birincil e-posta yap diyoruz. Kullanmadığımız eski e-posta adresini
Çöp kutusu
görseline dokunarak silmek istediğinden emin misin? Evet diyoruz. İşlem başarılı. Bu şekilde arkadaşlar e-posta adresinizi güncelleyebilir. Hastaneden gelen randevu mesajlarına bakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.